Şu an sarıyı deli gibi merak ediyorum. Hazırsak. Hazır mıyız? Bastım gitti abi. Ve üç bin beş yüzden bin dokuz yüze düşüyor. Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Valorant'ta gece pazarımız geldi. Şimdi sizlerle beraber gece pazarına bakacağız ve güzel bir skin'i alıp oyunda gireceğiz sizlerle beraber inceleyeceğiz skinimizi. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdan videomuza like atmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman şimdi siz de hazırsınız, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi hesabımızdayız ve şimdi sizlerle beraber, siz de hazırsanız, ben şu an çok heyecanlıyım ve saat şu an sabahın sekiz buçuğu. Bu saatte beni deli mi öptü bilmiyorum ama siz de ben de çok merak ettiğim için gece pazarımızı açacağız. Skinimize bakacağız. Duruma göre en güzel skin'i alıp oyun gireceğiz sizlerle beraber. Hemen siz de hazırsınız. Gece pazarımızı tıkladım ve bakıyoruz. Bir adet sarı, iki adet mor, diğerleri yeşil. Hazırsak sırayla önce yeşilleri açacağım. Bastım. Birinci yeşilimize bakıyoruz. Kaplan operatör. Okey. Bu arada indirimli gelecek bir de burada. Bakıyoruz. Bir yeşil daha açtım. Ve
Ulan bok göndermiş adam.
kırmızıları açıyorum hazırsak. Bastım kırmızıya. Ve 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 oy, kara borsa vandal geldi. Kara borsa vandal güzel bu arada bak. Bu aklımızda kalsın. yüzde on altı ile bu arada düşüyor. Kara borsa vandal A K'ye benziyor, beğeniyorum o yüzden. Fatih Marshall geldi. Sarıyı çok merak ediyorum şu an. Şu an sarıyı deli gibi merak ediyorum. Hazırsak. Hazır mıyız? Bastım gitti abi. Arkadaşlar V P'lerimizi nereden alacağız? Tabii ki Epinfy'dan, bu videomuza sponsor olduğu için teşekkür ediyoruz. Epinfy'dan alacağız. Gördüğünüz gibi zaten şu an sponsorluğu boş verin. Şu an piyasadaki en ucuz V P'yi siz de tabii gidip internetten bakabilirsiniz. En ucuz V P'yi şu an Epinfy satıyor. O yüzden Epinfy üzerinden alacağız V P'lerimizi. Açıklama kısmında linki mevcut. O zaman şimdi siz de hazırsınız, videomuza geçelim. Ve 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 Yitik ritüel bıçağı geldi. üç bin beş yüzden bin dokuz yüze düşüyor. Ne diyorsunuz? E, acaba yitik ritüel bıçağı mı? Kara borsa vandal mı? Sadece bir tane yağmacı kara şey bıçağımız varmış. O zaman sizlerle beraber bıçağı alalım ya. Bıçağımız bir tane kalmış. Bıçağımızı gösterelim. Yitik ritüel bıçağımız. Eyvah. Hem de bin dokuz yüze düşüyor ha. Cüzdanı aldık abi. Para, paralar gitmeye hazır mı? Cüzdanı çektik kenarımıza. Ee, bin dokuz yüz elli üçe düşüyor. Bu arada üç bin beş yüzden bin dokuz yüz elli üçe yüzde kırk beş. Neredeyse yarı yarıya indirim yapıyorlar. Ödememizi yaptık. Teslim edildi kodumuz. Şimdi sizlerle beraber V P kısmına girdim ve kodumuzu hemen yapıştıracağım ve iki bin elli V P'mizi alıp bir an önce bıçağımızı almak istiyorum. Gördüğünüz gibi kodumuzu yapıştırdık ve gördüğünüz gibi iki bin elli V P'mizi aldık. Bastım. Hazır mıyız? Alıyorum. Basıyor.
Gitti. Kuşan dedim. Yükseltelim. Ee, Radyantimiz var var hocam var. Oo. O zaman hazırsak hemen oyunumuza geçelim ve şimdi sizlerle beraber hem skinimizi deneyelim hem de bir güzel bir oyun atalım. Yardım et ya Rabbim, gözleri boncuk boncuk. O değil de bir şey diyeceğim.
Kanka sen yeni mi uyandın?
O değil de bir şey diyeceğim sana. Hazır mısın?
Sen, sen, sen yayıncı mısın?
Aa, sen bir, bir dinliyor musun beni? Şunu gördün mü?
Ne diyeceğini biliyorum.
Bak bir şey göstereceğim.
Ne diyeceğini biliyorum.
Ne diyeceğim?
Söyle.
Hayır, önce sen söyle.
Sen söyle.
Tamam bak gö- göstereyim mi? Açayım göstereyim mi?
Göster. Göster.
Eyvah.
Annen ne ki?
Gece pazarını açtın mı?
Yarrak gibi. Bak böyle bir yarrak yok.
Nasıl? Kanka şunu var ya kaç paraya aldım biliyor musun?
Kardeşim bedava.
otuz liraya.
Ya ne diyorsun?
Benimki de yarrak.
Tabii. Ananı aradım. Dur dur. Buraya geldiler bu arada beyler.
Nereden biliyorsun?
Kanka hile açık benden. Çaktırma.
Bombayı yanlış yere attın ama. Hamam hepsi hamam. Yoru E attı.
Spike yerleştirildi.
Bitter çikolataya ne oldu?
Kanka buradalarmış.
Reis'im kankaydı kazanalım şu maçı.
Kazanalım mı? Açayım mı ciddi hileyi?
Aç.
Ama bir, bir ara açılırsa açarım kanka. Ara açılırsa ciddiyle açarım.
yüz kırk dokuz nasıl bir sayı?
Ben ne bileyim. Kanka Vandal almış.
Oğlum.
Adam ikinci elden Vandal almış. Sen
Seç canım, acaba ne zaman duvar alıp hamamı kapatmayı düşünüyorsun?
bak.
Canım manım ne oluyor?
Analizdir amına koyayım.
Ananı sikeyim. Harbi, harbi
Oy.
<laughs>
Drejali çıktı. Drejali.
Adam bey haklı beyler.
Sesiyle dövdü amına koyayım.
Ben olsam bir alt dudak alırdım bu arada.
Reis'i muteledim.
Ben de mutlu amına koyayım.
Kafamı açtım. Drej ne içtin dayı?
İçmedim amına koyayım ya.
Harbi ne içtin kanka ya?
İçmedim oğlum, içmedim.
Tamam tamam sakin.
Başka? Bomba!
B B B.
Spike yerleştirildi.
What the hell bro, what's that?
Yakaladın mı İngilizceyi? Level C beş seviye. Oğlum ölüyordum lan. Beyler canım yok. Heal atsana.
Bir düşman kaldı.
Patrick! Ben kaçar.
Tamam sen şunu tut kanka.
İyileştiriyorum.
Burada burada. Ama kanka.
Reis muteliyorum kanka, bir şey olursa yaz tamam.
Bir iş gel takas.
Reis'i muteledim, bir şey olursa yaz dedim.
Reis ben mutelemedim seni, merak etme.
Tamam aşkım. Boş ver bunları.
Hepsi A.
Bunları ben koyarım. Avcumun içi.
Tara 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 tara.
Bir düşman kaldı.
O da short'ta gördüm.
Lan.
Bomba!
Ale ale.
Yok yok. El çaratul ilel hayriye.
Bunların var ya kafa gitmiş.
Hayri.
Anasını sikeyim.
At flash'ı. Koy flash'ı. Aynen öyle oğlum.
Spike yerleştirildi.
Bomba! Şimdi eğlenme sırası bende.
Tamam ama ben bakıyorum.
Lambada pompalı var.
Oğlum çözsenize şu spike'ı.
Bir düşman kaldı.
İyi döşemişler. Ultim hazır.
Kanka ben olmasam ne olacak takıma?
Bravo.
Abi ben sizi taşıyorum bu arada.
Haklı bu arada adam abi. Oğlum bıçağın duruş ne peki bunu? Bunu bir konuşabilir miyiz önce bir? Duruşu yak.
Saç abi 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 drop abi.
Kanka oynamayı bilmiyor ki kanka.
Kim ben mi bilmiyorum?
Yok şeye diyorum. Neon'a diyorum kanka. Sen oynuyorsun daha.
Neon Neon kral gibi oynuyor. Dal taşıyacak adama baksana taşıyor bizi amına koyayım.
Kanka ona bak.
Neon Neon atsana bana Neon Neon.
Şöyle şöyle, şöyle yalayacaksın var ya.
Neon seni sikerim ha dalayarak. Neon silah atsana bana Neon. Neon
Beyler bu arada oyun A, oyun A, şey oyun B pardon, B B B B B. Ok geldi.
Oğlum silah la, silah atmadınız amına koyayım.
Oğlum Sage bir sus a**ım, düzgün istesen atacağım.
Benim silahı al kaldır beni tamam.
Ya senin de amına koyayım, silahın da amına koyayım.
Kanka susacağım mı artık? Seni de mute edeceğim Sage.
Mutelesene.
Amına kodum ne yaptın? Kovadan mı aldın?
Saçmalama oğlum çocuğu ya.
Spike aldı, spike aldı. Abi spike aldı.
Senin ananın g***liğini bir s**erim, baban gelir alkışlar amına koyayım.
Aynen aynen. Orospu evladı bamya ile anca elini sikersin.
Bak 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 bak.
Nasıl konuşuyor amına koyayım göt dairesine bak, konuşmayı bilsen.
Hadi bunu bir taşla.
Sage git bir tuvalete sümkür amına koyayım.
Var mı bana alan?
Ya bir sus o***'nun çocuğu, sen anan amına sümkürdün biraz önce.
Var mı bana alan?
Al sümkür.
Abi nedir bu abi?
<laughs> Geldi orospu çocuğu.
Orospu evladı seni.
Ama oğlum kapalı çarşıda çalışıyorsun.
Ama kim aldı lan? Aa almışsın. Gel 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 götünü sikecekler, gel şuraya.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Heal atsana ka- kanka. Arkandayım hemen.
Nasıl atayım lan?
Buradayım. Sağındayım hemen. Hemen sağındayım. Şşt. Yakışıklı.
Orospu o ne amına koyayım?
Var ya.
Spike B'de düştü.
Öldü.
Ne dedim?
Ben raporladım Sage'i ya.
Sage iyi ya. Yok lan iyi lan.
Baksana kanka üç vurmuş ama ya.
Çok bir şey ama adam adam içtiyse enter alıp üç vurmam.
Ayıp değil mi kanka? Haklı kanka. Bir sana diyor bu arada bunu.
Arkadaşlar sikecek kendini. Ben enter miyim am?
<laughs> Yenge sen erkek miydin ama?
Sage duyuyor musun Sage?
Bir şeyler patlatmam lazım.
<laughs> Sage.
Evet abi.
<laughs>
Sage.
Bomba!
Öldüm öldüm öldüm.
Sage.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa atamadım.
Aklımı aldın sen.
Tamam gel takas. Bu rengiyle.
Sage ya Sage konuşmayınca oynayamam.
Lan lan. Or
Birim aldı, birim aldı, birim aldı, birim aldı, birim aldı, birim aldı, birim.
Or paramı paramı ver paramı ver. Oynamam vallahi trollerim oynamam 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 oynamam.
Oynama, oynama, oynama.
Oynamam trollerim. Bitti bitti para değeri azaldı ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Bomba! Bela.
Or Tamam ben vurdum vurdum vurdum. Vurdum onu.
Hızlı hızlı.
Çıksana bir hiç önümden. Mal mısın? Kim sıkıyor klonu? Ya delireceğim anlatayım ya.
Ben kaçar.
Patlayacağım. Bom.
Bomba! Spike yerinde.
Kör atacağım bekle, kör atacağım üç, kör atacağım iki, kör atacağım bir.
Öldüm.
Line-up'ı.
Amına koyayım. Hepsi orada.
İç smoke içi çözüyor bu arada bir tanesi.
Oğlum çözeni vur, çözeni vur. Patladı.
Yenge bu arada kaç yıldır evlisiniz?
Kardeşim oğlum ne yengesi ya.
Nasıl?
<laughs> Nasıl ya? Dolandırıldık abi o zaman.
Harbi dolandırıldık.
Sen kaç yaşındasın, o kaç yaşında?
yirmi sekiz ben.
yirmi sekiz mi? O en sevdiğim. Tamam girdik girdik girdik. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Aynen öyle. Varsın oğlum şu makarada.
Bomba. Çanta yolda.
Bir daha var, bir daha var seksen yedi. Seç beni kaldır, git beni kaldır, git beni kaldır, git beni kaldır.
Bir düşman kaldı.
Tam kaldırma kaldırma.
Tamam ona ona one tap atıyorum. Oo şeyde şeyde gösterdim.
O bende, o bende. İzle sadece.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum. Kanka ama iyiydin ama. Ama iyiydin. Ama yine de iyi ilerledin.
Ama yine de iyi ilerledim.
Oh bedava vandal.
Line'a bak kurun he, line'a bak. Line'a bak kuranınla öpüşüyorum.
Nasıl yani?
Öpüşüyorum Line'a bak kur.
Yes be.
Öpüşeceğim seni.
Bomba.
Aptal herif.
Line'a bak kur. Lan tamam kur yeter kur.
Bir düşman kaldı.
Ya ben
Kanka daha ne yapayım? Al line'a kuruyorum. Sen geç line'a, line'a geç, line'a geç. Geçtin mi?
Ya
Atsana line'a. Line'a bas. At bakayım geliyor mu?
Vur oğlum artık adamı.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın bir.
Son saniyede attım. Hadi <laughs> öpüyorum sizi. Of karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Bir like bir abone. Arkadaşlar bir like bir abone. Bu oyun hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Sizin gece pazarınızda neler geldi onları da açıklama kısmında Discord linkimiz var. Oraya atarsanız güzel bir videoda oraya çekebiliriz. En güzel Battle Pass gelene. Orayı bir inceleriz Discord'dan. Böyle bir kanal açayım hatta ben Discord'da. Orayı inceleriz. En güzel gece pazarı geleni oradan güzel bir skin de alırız ona hediye olarak. O zaman sizleri seviyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.